Oğlum bizimkiler nerede?
Lan neredesiniz oğlum?
La oğlum ben arkanızdayım.
Bir alayım ben onu. Gelin lan.
Ben neredeyim?
Ha, Mete kayboldu, Allah kahretsin ya.
Nigga. Ben onu almaya gidiyorum oğlum.
Amına koyayım, dümdüz yürümen gerekiyordu. Tek yapman gereken şey dümdüz yürümekti.
<laughs>
Abi ya.
Mete nasıl bir yerdesin?
Oğlum. Heh, buldum.
Ha gel.
Arkadaşlar buraya gel, dümdüz gelin.
<laughs>
SCP 173 var.
O <laughs> kurtardık, arama kurtarma yaptık.
<laughs>
Arama kurtarma ekibi yolladık oğlum ya.
Gel.
Evet, Light Survey değilmiş.
Lan yerde batarya buldum.
La
Alo, neredesiniz oğlum?
Buradan geldik zaten ya.
bataryayı alma.
O da buradan geldik, bekle.
Neredesiniz?
Buradan geldik zaten, şuraya gideceğim ben.
Ya açsanıza sürü. 2 neredeydi lan?
Oğlum geldiğimiz yerden gidin, ben ilerliyorum şu an.
Oğlum, oradan gitmeyeceğiz Bilgehan. Burada şey var.
Anam buraya gelmişiz, boşver gel.
Lan neredesiniz?
Tamam. Aşağıda aşağıda Özgür, aşağıda.
Ben o kırmızı kapıdan geçtim abi.
Oğlum yapma. <chuckles> Artık Bilgehan. Pardon.
Ben bir şey yapmıyorum, aşağı gelin.
Melih. Melih. <chuckles> Piç Melih yapma.
Gelin lan buraya.
Ya <laughs> adam.
Üzerine koşarak geçin.
La löpçükler, ben buradayım zaten.
Aa, aldım.
Üzerine koş. Ananı satayım.
Lan ben.
Açtım açtım açtım.
Çabuk gelin.
De.
Açtı lan lan, kapatma dur.
La öleceğiniz oğlum.
Oğlum ben geberiyordum az kalsın var ya.
<chuckles>
Abi adam akciğer kanserinden gidiyordu orada.
Abi Melih'i döveceğim şimdi bak.
Ay sizin götünüzü ben.
<laughs>
Geliyor. Ben üst katı çok vuruyorum ha. Ezberledim yerleri. Gelin.
Şey abi şimdi şalteri çektiniz değil mi?
Oradaki ikinci asansöre mi gideceğiz?
Aynen, öbür asansöre gideceğiz.
Mete ne yapıyorsun lan?
<chuckles>
Burada bende kol var şimdi ama.
Ne abi lan?
Ben bununla ölmek istemiyorum. Beni takip edin.
F5 yapın beyler bir.
F5 yapın, F5 yapın abi. Sağ
Direkt koşarak geç.
Sağda.
ananı.
Kaçın lan.
Direkt koşarak geçin, bir şey olmuyor. Yap F5 yap F5 yap.
F5 F5 F5.
Önümüzde. Bir şey olmaz. Bir şey ananı satayım. Sıkıştım. Sıkıştım.
<laughs> Çok kötü öldü ya.
Amına koyayım bir şey olmaz dedi.
Çok kötü.
<chuckles>
Oğlum bana geliyor.
Sıkıştım vallahi sıkıştım.
Ben fakeleyip geçtim oğlum.
Oğlum Melih ne yapıyoruz lan?
Dur gel koşacağız, hazır mısın?
Ölünce sol tık spamlamayın, direkt oyundan atıyor.
Koşuyoruz oğlum.
Ben buraya atlıyorum. <gasps> Ananı. <chuckles>
La kapıyı hanginiz gitti asansörle? Bekliyorum asansörün orada.
Asansöre giden yok ki. Nerede? Sağa mı döndü? Nereye gittiniz?
Oğlum şu dumandan sola dönün.
Beyler ölüyorum.
Şu dumandan sola dönün.
Abi ben kayboldum ya. Hay ananızı. Beni bir...
Gel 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 gel.
Oğlum beni bir tane ısırdı, garip garip şeyler oluyor bana.
Özgür'ü alacağım ben, bekle. Bir saniye bekle.
Ben Özgür'e alıp gel. Şuraya kolu bıraktım ben.
Ben aldım.
Bir ısırmayla ölmüyorum değil mi?
Sana emanet, ben Özgür'ü aldım. Aa gel gel buraya gel.
En az
Beni gel. Buraya gel. Koşarak gelin, arkanızda yaratık var.
Hadi la kapatacağım kapıyı.
Kolumu geri versene Melih. Lan!
Lan!
Lan ananı
Amına
Geri
sikeyim.
koduklarım.
zekalı.
Mal mısınız amına?
Mal mısın oğlum?
Ananızı sikeyim.
Mete geri çağır asansörü aşağıda. Bir daha çağır şimdi.
Bir kolu bana atsana bir.
La oğlum ben vardım ya.
Bir zekalı.
Lan abi ne yapıyorsunuz? Daha gitmedik amına koyayım ya Mete.
Dur la. Adam korkudan çağırdı yemin.
Light zone burası Özgür.
<laughs>
Light zone burası.
Tamam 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 gel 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 gel.
La. Ne hıyar adamsın.
Oğlum beni ısırdı şu an, başım dönüyor.
Navigatör bende. Aa burada bir yerde anam.
Burada. Burada burada burada.
<laughs> Hiçbir şey yok kanka.
Geliyor.
<laughs>
Oğlum burada yok dedim ben. Orada vardı.
Takip edin beni abi.
Sağa döneceğiz burada.
Abi koşamıyorum.
Oyun mu bitiyor bu kapıdan?
Yok la saçmalama.
Yok la saçmalama oğlum, daha oyunun başı burası.
Oğlum orada depo odası yazıyor lan.
Ananı sağdan.
Takip et. Bir şey yok, bir şey yok. Gel.
Depodan mı kaçıyoruz anasını sikeyim?
Koşmanı fullensin, kaçacağız direkt.
Ananı
Oğlum
Ananı satayım.
sikeyim.
koşamıyorum. Koşamıyorum ana.
Önümüzde lan.
Aa!
F5 bas, F5 bas. F5 bas, yanından geç. Ananı satayım.
Lan geliyor. Kaç oğlum kaç kaç.
Allah ısırdı beni bir tane. Bir gel eşyalarını alıyorum.
Kaç oğlum.
Alma alma alma.
Aa oğlum.
Ben orada doğacağım
Öldüm.
Alamıyorum.
zaten.
Oğlum gelin yardım edin bana.
Bekle.
Oğlum bizim burada da var. Bak şurada.
Ete gel.
Bana birini yollasanıza. Feda etsin kendisini, ben alayım eşyaları.
Ete.
Hı.
Sana Mete'yi yollayalım abi.
Buraya atıyorum, alma tamam mı hiçbirini? Alma.
Mete gel bir. Eşyanı bırak ama.
Billy'yi kurtarmaya gidiyoruz. Billy'yi kurtarmaya gidiyoruz, gel.
Benim bayağı eşya kaldı. Kol falan da yok.
Ben Melih'e kendimi feda etmeye gidiyorum.
Şimdi ben de yanına gidiyorum.
Koş aslanım koş.
Billy'yi kurtaracağız şimdi.
<laughs> Melih neredesin amına? Hayır oğlum ben feda edeceğim. Yürü git.
Zaten oğlum.
Bak dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Benim eşyalarım sağda.
Allah.
Dümdüz yürü.
Yok la oğlum burada bir şey.
Tamam al o zaman.
<laughs> Amına koyayım.
Koş.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Hiçbir şey yok diyor, almıyorsun amına koyayım.
Önümüzde.
Geliyor.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Lan! Burada!
Arkamızda da var, arkamızda.
Sıkıştık sıkıştık sıkıştık.
<laughs> Sıkıştık arkadaşlar.
Bekle bekle bekle. Gidecek gidecek, bekleyin.
Ay ananızı götten ya.
Gidecek.
Bir gelin artık oğlum.
Bana bırakın, gidecek o. Ha gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor, koşarak geç.
Lan 106 geldi galiba.
106 mı?
Gelmedi gelmedi.
Yok lan.
Osuruk sesleri geldi oğlum.
O gelir abisi.
Benim gaz maskesini atsana bir şov var.
Tamamdır.
Abi seviye 5 kartı ben alsaydım bari.
Ananı satayım, gelmiş.
Ne oluyor?
Pardon 2.
Ya abi
Ya.
106 geçti duvarın içinden.
gelmiş işte ya.
Duvarın içine asansörde geldi.
Ne yapacağız Melih? Ne yapacağız
Ölelim mi
Beni takip edin.
Özgür?
çıkalım mı?
Bak beni takip edin.
Oğlum benim ekranım çok karardı.
Benim de.
Hiçbir şey göremiyorum.
Beni takip edin.
Ben açarak gidiyorum da. Onların yaptığı doğru da biz yanlış yapıyoruz. Neyse boşver.
<laughs> Niye ki?
914'ün önünde şey var. Boşluk var.
Aa, kaç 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 kaç. Geri kaç.
La oğlum çıkmıyor bir şey ya.
Oğlum.
Görmeye başladı mı Mete?
Ne?
Sokacağım beynine.
Görmeye başladı mı küçük yaratık?
Evet.
Tamam. Yavaş kaçarsan ölüyorsun, haberin olsun. Yani hızlı kaçmışsındır umarım. Lan oğlum kapatmayın şu kapıları yeter.
<laughs>
Lan oğlum yolumuzu bulamıyoruz.
Ya ben bunları bulmaya gidiyorum anasını satayım. Bir tanesini versene bana.
Tamam al.
Almaya geliyorum sizi bekleyin.
Aha. Gel.
173'ün oradayım ben, gelin.
Gel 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 gel. Buradan. Bulduk.
Ay bacınız sizin. Takip Lan.
Özür. Ananı satayım.
Ben neye öldüm?
Hı?
ECP hepimizi öldürdü.
Ne
Ben F5
Abi
oluyor amına?
yapmıştım.
spam yapmayı unutmuştum.
Ben alırım hepsini, merak etmeyin.
Ben de unuttum.
Bilgem ben elektrikli yerde doğdum, lanet olsun.
Bir bulabilecek misin?
Oğlum bekle bulacağım. Kendime güveniyorum.
Oğlum bunlar hayatı boş düşürmüş ha.
Oğlum Bilgehan ben kayboldum lan.
Melih'i bir bulsana Mete'yi.
Ben aldım
Elon
<laughs>
eşyalarını.
Daddy.
Ayak sesleri duyuyor musun?
Kapıyı kapatıyorum ben abi.
Kapatma, geliyor. Ben yakındım.
Gel abisi. Yalnız 173 var, dikkat et.
Ya sen baksana hemen. Önümdeyim ben.
Açtım. Vallahi önünde neymişsin kardeşim?
Evet, aynı yere geldim.
Ölüyordum az kalsın.
Karıştırdım. Yanlış yer. Hah. Geldim geldim.
Oğlum lan.
Aç aç aç. Sen aç. Aldın mı eşyalarımı? Lan oğlum!
Aldım da niye hala?
Lan sizin yapacağınız işin...
Ne yapıyor oğlum?
4 çıkacak şimdi, izle.
<laughs> Gerizekalı ya.
4 aha.
Ya oğlum rock yapacağım ben artık, yeter ya.
Abi bu...
Yapma yapma, itemler kayboluyor.
Kaybolsun boşver. Kim gerek yok bize.
Lan oğlum senin...
Abi gelmiyor işte ya.
La gelecek oğlum.
Aha bu geldi.
Lan kapıyı açın.
Ananı satayım.
Öldür beni.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Oo.
Öldür beni, öldür.
Oo, kapı kapı.
Yeee öldüm.
Aa, Mete öldür.
La kapıyı açın geri zekalılar.
Dur dur, Mete kendini feda etti oğlum. Mete kendini.
Ha evet. Ben itemler gider diye şey yaptım.
Sizin için kendimi feda ettim.
Amına koyayım, Bilgehan eşyaları yere atıyor.
Eşyaları yere attım ben.
Kapıyı açıp gitse kurtulacak. Olduğu yerde duruyor.
Oğlum niye bu kadar korktun lan?
Amına koyayım ya.
Sizin için kendimi feda ettim lan.
Onu direkt şey beni öldürsün de itemler de şey olsun diye yaptım ben.
Oğlum bunu unutmayacaksınız ha.
Suyu hazırla Mete, geliyorum.
<laughs> Ya Melih yap.
<laughs>
Gel Melih köşede duruyor.
Hayır.
Ah. Melih sikim.
Melih'i bir daha buradan çıkarmayalım. Gel gel.
Uf.
Melih'i bir daha çıkarma buraya. Sola gel.
Lan sıkıştım.
<laughs>
Sıkıştım.
Aa yarrağımı ye. Yarrağıma kadar yolum var.
106 çıkıyormuş bir de buradan.
Ağla.
Vallahi gülerim.
106 siksin seni abi.
Abi ne yapıyorsunuz?
Ha.
<chuckles>
Ay oha 3 kişi oldular.
<laughs>
3 kişi oldular.
Ben de abi.
Bizim okul başlayınca okuldaki haller.
Ne oldu lan yarram?
Ben intihar ediyorum oğlum yeter.
<chuckles>
Aha yarram.
Onursuz yaşa. Baba doktordu.
Et lan intihar sıkıyorsa göt nasıl edeceksin?
<unintelligible>
Oğlum.
He, intihar et lan.
Hayır.
Adamsan.
Hayır.
<clears throat> Sonsuza dek burada adam intihar edene kadar burada duralım Mete.
Bırakmayız ki oğlum intiharı. <laughs>
5.
Oğlum vallahi.
Böylelikle seviye 5 kartı alırız.
<chuckles>
El de bende oğlum.
<laughs>
La eli de alırız işte sen intihar et.
Maske de bende, medkit de bende.
Tamam oğlum sen her şeyi sömürmüşsün amına koyayım.
<chuckles>
Adam topluyor abi.
Toplayıcıyım ben ama.
Abi dünyayı kaydetme diye bir şey olsa var ya çok kolay yaparım da ben bu şeyi seviye 5'i.
Sen ne yapıyorsun?
Yapamıyorum onu işte. Daha hızlı yapılıyor dünyayı kaydedip şey yapma bugüyle.
Bing chilling.
Bilmem ki.
Abi biz köşede 3 kişi Bing chilling yapıyoruz ya.
<chuckles>
<laughs> Ay bacınızı.
Bırakmayız ki oğlum.
Mete sakın bırakma bak. İntihar etsin de kartını alalım.
Evet abi.
Hayatta olmaz. Hayatta olmaz.
Beklerim ki bu arada. Oyun sonuna kadar beklerim biliyor musun?
Abi Bilgehan gidip tek başına bitirir oyunu vallahi.
Hayatta olmaz.
Ben sonuna kadar buradayım.
Vallahi biz bırakmayız oğlum seni.
Ay bacınızı var ya.
<chuckles>
Bırakırsınız oğlum. Bilmiyorum
Evet.
106 geliyor, 106 geliyor.
hiçbir şey lan.
Bilgehan kendini feda edebilecek misin?
İlk siz ölürsünüz vallahi ben ölmem.
Kartları yere.
Bilgehan at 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 geliyor atıyor.
Lan!
<laughs>
Allah! Melih'i bıraktım yanlış.
Aha
<chuckles>
Ananı yapma.
aldım, gözlüğü de aldım. Gözlüğü de aldım.
Melih gidiyordu oğlum az kalsın.
Gözlüğü de aldım.
Abi yapacağınız işi götten sikeyim ama ya.
Gözlük de bende vallahi. Çıkmam ben buradan.
Geliyor ananı sikeyim.
Altımızdan çıkıyor. Melih'i bırak, Melih'i bırak.
Ananı git git.
Lan!
Oğlum tam olarak Melih'in dediği oldu ha, çok komik.
İntihar ediyorum.
Ben kilitliyorum oğlum sizi.
Ben ediyorum, ben edeceğim, ben edeceğim, ben edeceğim.
Hayır ben edeceğim.
Çekil, ben edeceğim.
Beni öldür.
<laughs> İkisini de
Aa ben öldüm.
Aa, aldı götürdü amına koyayım, kaçırdı bildiğin.
öldürdü.
Ananı.
La hala var, hala var, hala.
İçimde içimde çıkarsa sen yine de bir söyle.
Oo Mete, yalnız bulduk seni. Hı?
<chuckles>
Hayırdır?
Ne oluyor amına koyayım Mete'ye? Ne yapıyorsunuz ha?
Oh yeah.
İleride böyle yapacağız. İtemleri atın yere.
Oh
Oh yeah.
Böyle yap.
yeah. Oh yeah.
<chuckles>
<laughs>
Abi Mete'yi taciz etmez misiniz lütfen?
<laughs>
Oh yeah.
Bakalım dur hissedeceğim. 4 geliyor mu söyleyeceğim size.
Oğlum bir saatlik video oldu lan. Ay bacınızı.
Lan 2 tane 5 oldu.
<chuckles>
Bir tane daha 5 geliyor.
Aa geliyor geliyor.
Oha benim o. Benim o.
Lan değilmiş, Allah kahretsin ya.
Aldım hepsini ya.
Gelmemiş.
Dur dur, bende de var.
Mete çık şunun içinden.
Gelmemiş.
Vallahi çık ya.
Bende de var, bende de var, dur.
Bozuluyor oyun.
<chuckles>
Oğlum ikişer tane atmayın olmuyor bak, teker teker yapılıyor sadece. Çık çık.
Hay bacınızı.
Abi biz 3 saattir burada ne yapıyoruz arkadaşlar?
Harbi oğlum bir saattir oyun videosu çekiyoruz buradayız.
Senin mallığın yüzünden bak. Senin mallığın yüzünden içeri girip girip durduğun için senin mallığın yüzünden burada hala
<laughs> Bozdu makineyi, bozdu.
<laughs>
uğraşıyoruz.
Makineyi bozdu herif.
Bak Melih bir şeyini at bu arada Melih. Şeylerini at yani.
Oğlum Bilgen sinirleniyor ya bak. İçime giriyor, çok güzel bir görüntü oluyor. <chuckles>
Ben şu an Speedrunners açtım abi, onu oynuyorum.
O ses neydi lan?
Lan bir ses geldi.
Hangi ses abi?
Oğlum. Ihıt diye ses geldi. Anime sesi, anime kız sesi geldi.
Evet.
Abi <laughs>
Oo hayır.
İnsan.
Play.
Of of of.
One,
Lan oğlum.
No.
one, one.
Bekleyin. Speedrunners giremezsin.
Hayır.
One.
Hayır hayır hayır.
Speedrunners <laughs> Oğlum.
Hayır.
Özgür lan Özgür, yapmazsın lan Özgür.
Hayır.
Kes, kes lan sesini yarram.
Yıkıl karşımdan, yıkıl karşımdan.
Oğlum. Yıkıl karşımdan ya.
Hayır. Hayır.
Yıkıl karşımdan.
Bize yalan söylüyor.
Hayır.
Oğlum Speedrunners giremezsin çünkü Steam oyundasın sen. İki tane bilgisayarın olması lazım.
Abi. <laughs> İki tane bilgisayarım var ki zaten yarram.
Lan oğlum arkadaki ses neydi lan o zaman? Anime kızı mı sakladın eve?
<laughs>
Yıkıl karşımdan.
Abi.
Seni cezalandır.
Yani hiçbir şey demiyorum ya.
Abi yok.
Hadi bakayım.
Sen ne diyorsun oğlum? Çık da döveyim.
Sen ne diyorsun la yarram?
Çık la yanımdan.
Oğlum siz ne diyorsunuz lan?
Zenci.
La oğlum çıkışa gel lan.
Oğlum biz
Çıkışa gel lan.
Gece gel lan.
Çıkışa gel lan.
çıkışa mı geleyim?
Gel lan çıkışa gel.
Gel lan.
Aha.
Gel, açtım kapıyı gel.
Aa, hadi çıkışa gidin amına
Gel.
Gel lan gel, dövüşeceğiz.
koyayım git.
Gel lan.
Hadi la adamsanız.
Kapıyı kapatın lan yüzümüze.
Sen bittin oğlum, sen bittin.
Gel lan. Sen gel oğlum şimdi.
Hadi la adamsanız oğlum.
Ah!
Ah. Bu.
Gel oğlum sen buraya lan.
Adam olan 1v1 gelsin.
Lan kapıyı niye aç?
Oo Melih Bıç gel.
Oo.
Oo Melih Bıç gel hadi.
Ah.
Taktım gaz maskesini, yiyorsa da.
Hayır, kurtarın beni. Beni öldürüyor beni.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Hayır.
Elim de var bak, elim de var. Elleyeceğim.
Hayır, hayır.
Ne diyorsun oğlum? Elleyeceğim diyor bak, bir şeyler diyor bu.
Öldürdüm onu.
Aa. Ah.
<laughs> Gidiyordu
Feci
Neyse abi ben bir su
vallahi.
defa geldi.
alıp geliyorum.
Nasıl söyleyeceğiz?
Ha, geldik vallahi.
Oha vallahi geldik lan.
B5 kardımız olsa orayı açardık da açamayacağız şimdi.
Maintenance'e girmeyin oğlum, orası çok kötü.
Şurayı açıyorum ben.
Maintenance seviye 5'te girilmiyor ki oğlum, ben orayı deniyordum.
Dur bakalım şifre doğru mu?
Demiştik ya Özgür.
Allah Allah.
Abi.
Hani nükleerin olduğu yer.
Şifre var mı?
Ha, nükleerin olduğu yer mi? Maintenance değil.
Aha açtı lan kapıyı. Bilgehan açtı vallahi.
Nasıl açtın lan?
Helal lan sana.
Yapıyor arkadaşlar.
Save alın, save alın.
Bekleyin Özgür bulacağım.
F5 yaptım lan.
Önümüzde yaratık var. Görünmez yaratıklar var. F5.
Hayalet geldi, hayalet geldi vallahi.
Siz
<chuckles>
Ve de seni savunurken ben dost oldum ama.
yarrağa bak ya.
<laughs> Beni niye savunuyorsun oğlum?
Sesin gelmiyor Bilgehan.
Ya ben Alt F4'ü çektim abi sokak.
Seni duyamıyoruz kanka.
Payday'e giriyorum ben, soygun yapacağım ya.
<laughs> Abi adam. Ah karnım ağrıdı.
Senin karnını <laughs> sokacağım ben şimdi. Senin yüzünden.
<laughs>